Yarın yılbaşı. Biz neden kutlamıyoruz?
Çünkü oyuncaklar ülkesinde böyle bir gelenek yok. Ama bizim de çok güzel başka kutlamalarımız var.
Tabii, örneğin 100 yaşına girdiğimizde. Hı hı. Uf, ah ah, bizim daha doğum günümüze o kadar çok var ki. Yüce Kulina, biz ikimiz ayrı ayrı dilekler dileyeceğiz değil mi? Hı hı.
Ne yazık ki ikinizin de bir tek dilek hakkı olacak.
O halde ne dileyeceğimizi ben seçeceğim.
Benim.
Şaşırdın sen galiba. Tabii ki ben seçeceğim. Hayır ben. Hayır ben. Ben, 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 ben. Hayır ben. Hayır ben. Ben.
<laughs> Demek yılbaşı gecesi çok eğleniyorlar ha? Ne güzel. Keşke ben de dünyada olabilseydim.
Bana göre çok saçma bir şey. Ben yılbaşından nefret ediyorum.
Nedenmiş?
Buna da ne oldu canım?
Boş ver Kulina, anlatmaya devam et.
Yılbaşında çocuklar kar topu oynarlar.
He? Aa, o da ne?
Çünkü kış olduğu için genellikle kar yağar.
Kar mı? O da ne?
Gökyüzünden böyle beyaz beyaz, küçük küçük pamukçuklar gibi şeyler dökülür. Bembeyaz olur ortalık.
Ne kadar acayip. Hayal bile edemiyorum. Nasıl bir şey Kulina? Biraz daha anlatır mısın?
Evet, anlat, anlat.
Ah, çok yorgunum. Daha sonra uzun uzun anlatırım. Hadi biraz beni yalnız bırakın.
He?
Ama Kulina.
Ne olur? Lütfen.
Kulina ne olur. İyi geceler Kulina.
İyi geceler Kulina.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ha.
Tabii ki ne dileyeceğimize ben karar vereceğim.
Ay yeter, daha 40 sene var dilek dilemenize.
Keşke söylemeseydin. Şimdi 40 sene bunların kavgasını dinle dur.
Haklısın Çenebaz. Ay bizimkiler ne alemde acaba?
Kar. <gasps> Kar yağıyor. Kar yağıyor Makbuş. Makbuş kar yağıyor.
Ay.
Kar. Hem de gerçek kar.
Ya.
Yaşasın.
Ay kızım dur. Nereye deli kız? Ay çocuklar 2 iken 3 oldu. Hay Allah, hay Allah.
<laughs> Ne kadar güzel, mucize gibi. <laughs>
Aa kızım gel içeri, üşüteceksin.
Makbuş, baksana ne güzel oldu her yer.
Ay telefon çalıyor evladım. Gir içeride soğumasın her taraf. Allah Allah, karı görünce kafayı üşüttü. Başka dünyadan olunca ne yaparsın? Alo, efendim Hakan'cığım. A tamam evladım, dinliyorum evet.
Kızım nereden çıktı bu eğlence merkezi dünya kadar işimiz varken?
Öyle deme Makbuş. Ben çok merak ediyorum. Ah, gideceğimiz yer oyuncaklar ülkesindeki Luna Park gibi mi? Bugün benim için harika bir gün.
Ay ben gelmeseydim akşam için hazırlık yapsaydım ha?
Sensiz olur mu? Canım Makbuş'um benim.
Hadi oradan.
Makbuş, Kulina'yı da çağırayım, akşamki yemeğe haber vereyim. Müdür sürekli arayıp duruyor.
Peki Hakan kim bu kadın derse ne cevap vereceğiz?
Müdürün ahbabı deriz, olur biter.
Çağır çağır. Hakan günün birinde arkasından bu kadar dolap çevirdiğimizi öğrenince bakalım ne diyecek.
Bir şey demez ya.
Aa bozma kızım, Allah Allah, işine bak hadi.
Tamam.